Ya yatar mısın artık hadi. Ya sen bana bağıramazsın. Hadi yat artık. Ya sen bana bağıramazsın. Ben annenim senin. Neden bağırıyorsun? Hayır, bağıramazsın sen bana. Hadi uyuyacaksın. Hayret bir şeysin ya. Yeter artık. Uyuman lazım. Hadi yat. Evet hadi. Hadi anneciğim. Sana diyorum, yatar mısın artık? Hadi. Hadi. Hadi uyuyacağız artık. Hadi yatar mısın? Sana diyorum. Bak düşeceksin, pat olacaksın şimdi. Allah Allah, yeter artık. Sen bana bağıramazsın. Ben sana bir bağırırsam görürsün şimdi.